Bugün sizlere anlatacağımız hatıra 1972 yılından. Ömrünü Kudüs'e vakfeden bir askerin, Iğdırlı Onbaşı Hasan'ın yarım asra yakın onurlu nöbetini aktaracağız. Bu hatıra Kudüs'ü sonuna kadar neden savunduğumuzun bir özetidir aslında. Evet, eski defterleri açıyoruz. Mescid-i Aksa'nın gölgesinde 2 metreye yakın boylu, yamalı asker kıyafetleri içerisinde ama bir o kadar da vakur, yaşlı bir adam görülürdü her gün. Osmanlı'nın Kudüs'ten çekilmek zorunda kaldığı 9 Aralık 1917 tarihinden beri oradaydı. O günden beri nöbetini asla bırakmadı Iğdırlı Onbaşı Hasan. Kendisi şehirden en son ayrılan birliğin yaşanabilecek yağmalamaların önüne geçmek için ardında bıraktığı 53 Osmanlı askerinden biriydi. Aradan yarım asra yakın zaman geçse de görev yerini terk etmemiş, orada beklemişti. Onun hikayesini ilk kez İlhan Bardakçı'dan öğrendik. 1972 yılında Mescid-i Aksa'yı ziyaret eden merhum gazeteci yazar, Onbaşı Hasan'la Mescid-i Aksa'nın merdivenlerinde karşılaşır. Güneşin altında dikilen bu adamın kim olduğunu merak eder. Yanındaki rehbere sorduğunda kendisinin de tanımadığını ama akşama kadar gelip orada beklediğini, kimseyle de konuşmadığını söyler. Kısa bir tereddüdün ardından Bardakçı yaşlı askerle selamlaşmaya karar verir. Selamun aleyküm baba der. Selamlaşmanın ardından yaşlı asker kendini tanıtır. Ben Osmanlı Ordusu 20. Kolordu, 36. Tabur, 8. Bölük, 11. Ağır Makineli Tüfek Takımı Komutanı Onbaşı Hasan'ım. Ben Iğdırlı Hasan'ım. Bizim bölük Cihan Harbi'nde Kanal cephesinde İngilizlere saldırdı. Canım ordu kanalda yenildi. Artık geri çekilmek elzemdi. Ecdat yadigarı topraklar bir bir elden gidiyordu. İngiliz sonra Kudüs'e dayandı, şehri işgal etti. Biz de Kudüs'e artçı bölük olarak bırakıldık. Bizim artçı bölük de 53 neferdi. Mütarekeden sonra ordunun terhis edildiği haberi geldi. Başımızda kolağımız vardı.
Aslanlarım, devletimiz müşkül vaziyettedir. Şanlı ordumuzu terhis ediyorlar. Beni İstanbul'a çağırıyorlar. Gitmem gerek. Gitmezsem mütareke emrini çiğnemiş, emre itaatsizlik etmiş olurum. İçinizden isteyen memleketine avdet edebilir. Ama beni dinlerseniz sizden tek isteğim var. Kudüs bize Sultan Selim Han Hazretlerinin yadigarıdır. Siz burada nöbeti sürdürün. Sonra halk, Osmanlı da gitti, bundan sonra bizim halimiz nice olur demesin. Fahri Kainat Efendimizin ilk kıblesini Osmanlı'da terk ederse gavura bayramdır. Siz İslam'ın şerefini, Osmanlı'nın şanını ayaklar altına aldırmayın.
Bölüğümüz Kudüs'te kaldı. Sonra upuzun yıllar bir anda bitiverdi. Bölükteki kardeşler teker teker Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Düşman değil de yıllar biçti geçti bizi. Bir ben kaldım burada, bir ben, koca Kudüs'te bir onbaşı Hasan. Alnından akan ter gözyaşına karışıyor, kırış kırış olmuş yüzünde kendine yol bulup akıyordu. Konuşmaya devam ederken gazeteci İlhan Bardakçı'ya bir emanet bıraktı. Anadolu'ya vardığında yolun Tokat sancağına düşerse Mescid-i Aksa'ya beni nöbetçi bırakıp burayı bana emanet eden Kolağan Mustafa komutanımın yanına git, ellerinden benim için öp ve de ki:
Kudüs'ü bekleyen 11. Makineli Takım Komutanı IğdırlıOnbaşı Hasan, o günden bu yana bıraktığın yerde nöbetinin başındadır. Nöbetini terk etmedi. Tekmili tamamdır. Hayır dualarınızı beklemektedir kumandanım.
Yazar Türkiye'ye döndüğünde Tokat'a gider fakat komutanın vefat ettiği haberini alır. Aradan yıllar geçip de takvimler 1982'yi gösterdiğinde bir telgraf gelir. Mescid-i Aksa'yı bekleyen son Osmanlı askeri bugün öldü. Aksa'daki son Osmanlı askeri Onbaşı Hasan'ı görme fırsatı bulan kişilerden biri de Kudüs Yüksek İslami Heyeti Başkanı ve Mescid-i Aksa'nın hatibi Şeyh Sabri'ydi. O son Osmanlı askerinin nöbetini şöyle anlattı.
كان قلبه متعلقا بالأقصى، فيقضي الليالي والساعات الطوال في النهار أيضا بالأقصى إلى أن يغلق الأقصى، فكان أول من يدخله في الفجر وآخر من يخرج منه في المساء، ولا يحتك بأحد. والذي يبدو أنه كان حزينا على ما حصل في الحرب العالمية الأولى.
Bu hatıra terör devleti İsrail'in işgalindeki Kudüs'ü sonuna kadar neden savunduğumuzun bir özetidir. O yüzden diyoruz ki Kudüs Filistin'indir. Kudüs İslam'ındır. Eski defterleri kapatmadan önce soralım. Onbaşı Hasan'ın ölene kadar vazgeçmediği nöbeti devam ettirmek için neler yapabiliriz? Görüş ve düşüncelerinizi yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.